Evet sevgili Paraksilen Kimya izleyicileri, karışımların ikinci videosu, yani çözünmüş madde oranını belirten ifadeler. Diğer bir deyişle derişim ve derişim türleri videosuyla beraberiz. Derişimler genelde kolay T Y T'de rahatlıkla yaptığımız şeyler. Çünkü zaten matematikten de bildiğimiz şeyler, özellikle kütlece yüzde derişim matematikten biliyoruz. Neydi kütlece yüzde derişim? Biraz hatırlatalım. Şöyle bir anlamsız çizgiden sonra. Kütlece yüzde derişim arkadaşlar, çözünenin kütlesi, yani tuzlu su için örnek verecek olursak tuzun kütlesi bölü çözeltinin toplam kütlesi çarpı yüz formülüyle hesapladığımız. Veya yani toplam atıyorum yirmi beş gram suyla tuzun toplamı yirmi beş gramda iki gram tuz var ya, yirmi beşte iki ise yüzde kaç diye orantı kurarak da hesaplayabilirsin. Yani toplam kütleye dikkat edeceksin. İşin mantığını kafanda biliyorsan gerisi kolay. Yani soru sana ne kadar yani dedim ya. Soru sana yüzde on sekizlik tuzlu su diyorsa burada anlaman gereken şey oran olarak on sekiz gram tuz var, yüz gram değil, yüz eksi on sekizden seksen iki gram da su var. Anlaştık değil mi? Mantığımız bu. Peki kütlece yüzde derişimi farklı çözeltileri karıştırırsan ne yapacaksın? Matematikten bir çözüm yolun varsa onu yap. Bana bulaşma. Git onu yap. Bana ne? Allah Allah. Matematikçi miyim ben? Demiyoruz tabii ki. Eğer matematikten bir çözüm yolunda yoksa birincinin yüzdesi çarpı birincinin kütlesi artı ikincinin yüzdesi çarpı ikincinin kütlesi artı kaç tane varsa eşittir son yüzde çarpı toplam kütle yapıyoruz. Hocam ben her birinin ayrı ayrı tuz miktarını buluyorum. Daha sonra <coughs> konuşamadım. Daha sonra toplam tuz ve toplam kütleyi bildiğim için burada buysa yüzde kaç diye orantı kuruyorum, olur mu? Olur. Hiçbir sıkıntı yok. Olur. Bakalım. N I kütlece yüzde onluk altı yüz gram. Bu şu demek bak. Ben formülü çok sevmiyorum. Şu demek. Toplam altı yüz gram ya. Çözelti altı yüz ya. altı yüzün yüzde onu çözünen. altı yüzün, özür dilerim. altı yüzün yüzde onunu alıyoruz çözünen. altı yüzün yüzde doksanını alıyoruz. Bu da çözücü. altı yüzün yüzde onu kaç? altmış. yüzde doksanı kaç? Veya altı yüz eksi altmış kaç? beş yüz kırk. Cevap Denizli. İstersen şöyle yaparsın. yüzde onu çözünenmiş. altı yüzde kaçı çözünendir acaba diye orantı da kurabilirsin. Hiçbir şekilde formül ezberlemeden.
yüzde yirmilik yüz altmış gram dur. yüzde yirmilikse yüz altmışta kaçlık diye hesapladım. otuz iki gramı tuzmuş. kırk gram daha tuz çözünürse, otuz iki gram vardı, kırk daha çözünürsem yetmiş iki gram tuz olur. Peki çözeltim kaç oldu? yüz altmış vardı, kırk daha çözdüm. Çözeltim yüz altmış kırk daha iki yüz oldu. Dikkat et, toplama bakacaksın. iki yüzde yetmiş ikisi tuzsa yüzde kaçı tuz diye basit bir orantıyla sorunun cevabını yüzde otuz altı olarak bulursun. Kolay değil mi? Bence kolay. Sence? Sence de kolay. Sence? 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 Tamam, herkesçe kolaysa devam edelim. yüzde yirmilik iki yüz gram çözeltisine iki yüz gram su ilave ettiğinde tamam. yüzde yirmilikse iki yüzde kaçlık? kırklık. kırk gram potasyum nitrat var. iki yüz gram su ilave ettim. E, halen kırk gram potasyum nitrat var. O değişmedi. Ne değişti hocam? Çözeltinin toplam kütlesi değişti. iki yüz iki yüz daha dört yüz oldu. Artık dört yüzde kırk var. O zaman yüzde kaçlık olur dediğimde yüzde onluk olur. Anladın değil mi? Tuzun miktarını buldun. Eklediysen topluyorsun. E, eklemediysen toplam tuz miktarı aynı. Toplam çözelti kaç oldu? Bu kadar da bu kadarsa yüzde kaçlıktır diye çözüyorsun. iki yüz gram yüzde otuzluk, dört yüz gram yüzde onluktur. Dur. Yüzde otuzluksa iki yüzde kaçlık? altmışlık. Yani bu çözeltinin içinde altmış gram şeker var. dört yüz gram da yüzde onlukmuş. Yüzde onluksa dört yüzde kaçlık? kırklık. Bu çözeltinin içinde kırk gram şeker var. Bu ikisini karıştırdın, yüz gram da su buharlaştırdın. Şimdi altmış şeker bunda var, kırk şeker bunda. Su buharlaştırdıysan şeker miktarı değişti mi? Efendim? Ha, değişmedi tabii ki değil mi? Toplam miktar değişti. O zaman bu ikisini karıştırdıysam toplam yüz gram şekerim var mı? Cepte değil mi? Tamam. Çözeltinin toplam kütlesine bakıyorum. iki yüz vardı. dört yüz daha altı yüz. yüzünü gönderdin. Çözeltinin toplamı beş yüz kaldı mı? Toplam beş yüz çözelti varken kırk, altmış daha yüzü şekerse yüz çözelti varken kaçı şeker dersen ne oldu? yirmi oldu değil mi? Evet, beşte biri beşte biri yirmi oldu sorunun cevabı. Toplam tuz miktarı veya şeker miktarı, toplam çözelti miktarı, bu kadar çözelti de bu kadarsa yüzde kaçlıktır diyerek soruyu pekala kolaylıkla çözebilirsin. Hiçbir sıkıntı çıkmaz. Hadi o zaman geçelim mi? Nereye? Hacimce yüzde derişime.
Nedir hacimce yüzde derişim? E anladın ya. Biraz önce yaptığın hacimle yaptığını. Yani kütle değil hacimle mililitreyle yaparsan adı hacimce yüzde derişim olur. Fark etmiyor. Formül mü istiyorsun? Hemen yazayım. V çözünen bölü V toplam. Toplam bak dikkat et ha, biraz önceki gibi. Su değil, çözücü değil, toplam. V çözünen bölü V toplam çarpı yüz. Yine farklı çözeltileri karıştırıyorsam birincinin çözeltisinin yüzdece, hacimce yüzdesi çarpı hacmi. İkinci çözeltinin hacimce yüzdesi çarpı hacmi. Kaç tane varsa son yüzde S'yi yazamadım. Taplı çarpı toplam hacim diye de çözebilirsin. Veya bizim biraz önce yaptığımız gibi. Her çözeltinin tek tek hacmini bulur. Tek tek çözünenini bulur. Toplam hacim, toplam çözelti deyip soruyu çözersin. P P M arkadaşım. P P M nedir? Milyonda bir. Parts per milyon. Milyonda bir. Yani çözünen bölü. Burada genellikle çözücü alıyoruz ama burada çok işlem yapmadıkları için çok önemli değil. Yani toplamda alabilirsin. Çok fazla bunu önemsemiyoruz. Çarpı on üzeri altı. Ancak bu formülü kullanabilmeniz için arkadaşlar, bu formülü kullanabilmeniz için çözünen ve çözücünün aynı birim olması lazım. Yani ikisi de gram veya ikisi de kilogram veya ikisi de miligram gibi olması lazım. Hocam farklı birim verdi, ne yapacaksın? Bak, miligram bölü kilogram yaparsan bu direkt P P M'i verir. Yani çözünenin miligramı çözücünün kilogramını alırsan P P M'ini verir. Çünkü miligram kilogramın bir milyonda biri zaten. Anlaştık değil mi? Antiparantez, bir kilogram su yaklaşık bir litredir. Yani kilogram yerine litre de alabilirsin. Bunda çok fazla dedim ya. Çok hassas işlem yok milli eğitimde. E hocam bu miligram falan dediniz de ya onları unuttum ben. Hemen söyleyeyim tatlım. bir kilogram bin gram. bin deyip de bir milyon yazmak da sadece benim yapabileceğim bir iş sanırsam ki. bir gramda bin miligram. Yani bir kilogram bir milyon miligram ediyor. Bu da böyle. Çözelti hazırlama diye özel bir başlığımız var. Bu sene M S Ü'de Milli Eğitim bu ifadeyi kullandı. Sormadı. Yalnız kullandı. Nedir? Şimdi hacimce yüzdede, T Y T için hacimce yüzdede, A Y T için de molaritede dikkat etmemiz gereken bir şey var. Mesela hacimce yüzde onluk, hacimce, hacimca, hacimce yüzde onluk yüz mililitre alkol su çözeltisi hazırlamanı istedi. Ne yaptın? Gittin bakkala bir yetmişlik değil değil öyle değil öyle değil öyle değil değil. Saf alkol lazım, olur mu öyle? Öyle olur mu? O karışım zaten. Ne yaptın? yüzde on, yüzün yüzde onunun on olduğunu biliyorsun adı üstünde yüzde on. on mililitre alkol aldın. Üzerine de doksan mililitre su ekledin. Ne oldu? Hacimce yüzde onluk alkol su karışımı oldu. Oldu mu? Hayır, olmadı. Neden olmadı? Çünkü önemli bir şey unuttun. Dersin başında ilk videoda ne demiştim ben sana? İki çözelti, iki çözelti olurum be. İki saf madde karışıp çözelti hazırladığında hacimlerinde azalma olur dememiş miydim? Demiştim değil mi? Unuttun değil mi bunu? İşte bu hacimdeki azalmayı önemseyeceksin. Al- alkolün on mililitresiyle suyun doksanını karıştırdığında yüz etmez. yüze çok yakın olur ama yüz olmaz. Dolayısıyla böyle yapmayacağız. Ne yapacağız biliyor musun? Şöyle hazırlayacağız. on mililitre alkol alacağız. Alınır. Dikkat et, hacimce yüzde, kütlece yüzde çözeltinin toplam hacmi toplam kütlesine göre yapılır. Üzerine, üzerine çözelti hacmi yüz mililitre olana dek su eklenir. Bak, çözelti hacmi yüz olana kadar diyor. Yani toplam hacmin yüz olacak. Eklediğin suyu değil, çözeltinin hacmini bu yapacaksın. Lütfen buna çok çok dikkat et. Bak şimdi M S Ü sorusu ne diyordu biliyor musun? Tabii ki bilmiyorsun çünkü yayınlanmadı. Ben de ne dediğini söylemeyeceğim. Diyor ki yüzde kırklık bilmem ne çözeltisi hazırlıyoruz demiş olsun. Mesela hani böyle demez de tabii ki soruyu bilmiyoruz. Yayınlamadıkları için hiçbir haberimiz yok. Ama yüzde kırklık bir çözelti hazırlamış olalım mesela. Bunu ÖSYM sorsaydı M S Ü'de biz nasıl cevap verecektik? Yani örneğin atıyorum tamamen kafadan iki buçuk litre olsun. iki buçuğun yüzde kırkını alacaksın. bir litre oluyor ya. bir litre bilmem ne aldın artık neyse o sıvı. Üzerine çözelti hacmi iki buçuk litre olana kadar su eklenmelidir. Doğru cevap bu olurdu eğer sorsaydı buna benzer bir soru. Anlaştık değil mi? Burası çok önemli. Bunu geçen yıl M S Ü'de sordu. Bu yıl veya ileriki yıllarda gerek T Y T'de gerek A Y T'de sormaması için bir sebep göremiyorum ben. Ne diyor? yüz gram saf su ile yüz yirmi beş gram etil alkol bir kapta homojen olarak karışıyor. Buna göre bu karışımda alkolün hacimce yüzdesi ve ekliyor. Karışım oluşurken hacmin korunduğu varsayılacaktır. yüz gram saf su.
yüz yirmi beş gram etil alkol. Suyun yoğunluğunu biliyoruz. O zaman yüz gram saf su yüz mililitre su ediyor. Peki yüz yirmi beş gram alkol D eşittir M bölü V. O zaman V eşittir yüz yirmi beş bölü sıfır sekiz. yüz yirmi beş bölü sekiz bölü on. bin iki yüz elli bölü sekiz. Ne ediyor bin iki yüz elli bölü sekiz? Kaç ediyor be? altı yüz yirmi beş bölü dört. altı yüz yirmi beş dörde bölünür mü bu arada be? Yanlış bir işlem mi yaptım acaba? Hemen şuradan tamamen kafamı kullanarak hiçbir şekilde, e, kağıt kullanmayarak işlem yapayım. Evet evet. Yanlış işlem yapmışım. D eşittir M bölü V'den. E, burayı şöyle yapalım mı? Ne yapalım? Nasıl yapsak doğru olur arkadaşlar? Şöyle düzeltelim. Bak bunu yüz yirmi beş gram değil yüz gram yapalım mı? yüz gram. Hı, yüz gram olsun. yüz gram olursa sanki tam çıkıyor gibi geldi bana. Hemen bakalım. D eşittir M bölü V dedik. V buradan yüz yirmi beş mililitre geldi. Tamam. Karışımdaki alkolün hacimce yüzdesi yüz mililitre su yüz yirmi beş mililitre. Toplam iki yüz yirmi beş mililitrenin yüz yirmi beş mililitresi alkol. O zaman yüzde kaçı alkol diye çözeriz. Yani ne yaptık? Hem suyu hem alkolü hacme çevirdik. Daha sonra hacimce yüzdeyi bulmuş olduk. Başka bir soru. Güzel bir soru. Bu hoş bir soru. Bak bunu biliyorum. Bunu Sait Hoca yazmış. Hoş bir soru. Şuraya hoş soru etiketi koyalım mı? Hoş soru etiketi. Nerede bizim hoş soru etiketimiz be? Şuraya tik tik değil ki bizim hoş soru etiketimiz. Bu her güncellemede benim şeylerimi niye götürüyor arkadaşlar? Ne diyorsunuz? Hah, buldum. İşte bu. Paraksilen simgesi koyduk. Hoş soru. X ve Y sıvılarından oluşan karışımın yüzde yirmi beşi X iken hacimce yüzde yirmisi X'tir. X'in yoğunluğu bir olduğuna göre Y'nin yoğunluğu kaçtır? Şimdi kütlece yüzde. Kütlece yüzde yirmi beşi X'miş. O zaman yirmi beş M, yirmi beş M X'in kütlesi iken yetmiş beş M Y'nin kütlesi. Şimdi D eşittir M bölü V X'ine de uygulayalım mı? D eşittir M bölü V X'ine de uygularsak bunun hacmi de yirmi beş M çıkıyor. Malum yoğunluğu bir gram. Bunun hacmini bilmiyorum. Ama hacimce yüzdesini biliyorum. Hacimce yüzde neymiş? Yüzde yirmiymiş. Şimdi hacimce yüzde neydi? Toplam hacim yüz birimken yirmi birimi X. E ben X'in hacmini biliyorum. X'in hacmi yirmi beş M. O zaman toplam hacim kaç M diye soralım. Ne oldu? Bu bunun beş katı, bu bunun beş katı. Toplam hacim yüz yirmi beş M çıktı. Doğru mudur? Bak.
Kütlece yüzdem yirmi beş M'e yetmiş beş M, toplamı yüz olacak ya. Hacimce yüzdem yüzde yirmi. yüzde yirmisi yirmi beş M mililitreymiş. X'in yoğunluğu bir olduğu için kütlesiyle hacmi aynı. O zaman çözeltinin toplam hacmi yüz yirmi beş M. E yüz yirmi beş M'in yirmi beş M'i X'ti. O zaman bunun hacmi yüz M. E hacmini biliyorum. Kütlesini biliyorum. O zaman D eşittir M bölü V ile hemen şuradan D eşittir M bölü V yaparak M'ler sadeleşti. Y'nin yoğunluğunun sıfır virgül yetmiş beş olduğunu buldum. Bunu arkadaşlar sayı vererek de yapabilirdiniz. yüz gram çözelti olsun. yüz gram, yirmi beş gram bu, yetmiş beş gram bu. yirmi beş gramı yirmi beş mililitre. Toplam yüz mililitreyken yirmi mililitresi buysa yirmi beş mililitreyken çözelti hacmi yüz yirmi beş mililitre. yirmi beş mililitresi ise buysa bu yüz mililitre olacak. Toplam kütle bölü toplam hacim yaparak da yapabilirdiniz. Hiçbir sıkıntı olmaz. Dikkat etmeniz gereken şey burada çözeltinin toplam hacminin yine korunduğunu varsaydık. Soru söylememiş ama böyle söylemediği sorularda da yine toplam hacmin korunduğunu varsayıyoruz. O zaman derişim ve derişim türleri videosunu da burada bitiriyoruz. Bir sonraki videomuz ne olacaktı? Koligatif özellikler ve koligatifler çok uzamazsa karışımların ayrılmasında o videoya ekleyeceğim. Sanırım koligatif özellik ve karışımların ayrılması videosu olacak. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Az sonra bir diğer videoda görüşmek üzere.